Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Her videoda sanırım bunu açıklayacağım. Ya klavyem bozuldu, tamire götürdüm. 3 video maalesef bu şekilde olacak, sohbet videoları olacak arkadaşlar. Video sonuna kadar izlerseniz gerçekten mutlu olurum. Ya like atın oğlum, o kadar uğraşıyorum şu an, çok gerginim çünkü klavyem yok. Neyse beyler, bu videoya like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazarsanız private'de sizlere BGL verilecek, haberiniz olsun. Dünyanıza droplanacak. Private server açıklama kısmından gelebilirsiniz Discord'a katılarak, zaten bir sürü kez gösterdik nasıl gireceğiniz vesaire. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Şimdi nasıl para kazanacaksınız? Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz biz bir ara aktiflik ödülleri dağıtıyorduk. Mesela birinci olana 150 lira, ikinci olana işte Spotify, Blue TV hesabı ya da para vesaire filan, bunlar veriliyor. Aktiflik ödülleri kısmına bakabilirsiniz. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Yani şimdi Discord'a gelin arkadaşlar açıklamadan. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Diamond Dog satın almak istiyorsanız Growtopia Bank çok ucuza DL satıyoruz. Yani Growtopia Bank'tan DL almanızı kesinlikle öneriyorum. Şöyle yazmaya çalışacağım abi. Growtopia Bank. Evet bu arkadaşlar, buradan DL alın lütfen. Lütfen DL satıyoruz tekrardan. Şimdi arkadaşlar aktiflik ödülleri odasına bakın. Orada sunucumuzda aktif olan herkese, ya ne herkese lan pardon, birinciye 150 lira, ikinciye başka ödüller vesaire. Oraya okursanız zaten anlarsınız arkadaşlar. Yani bence çok güzel bir etkinlik. Zaten private server'a katılmanızı öneriyorum. Yani çok güzel sunucumuz var. Şöyle lag yok, atıyorum dupe yok. Sunucu hiç kapalı kalmıyor. Ne bileyim oğlum, daha ne olsun ki yani bir sunucuda. Şöyle marketi ben size göstereyim arkadaşlar. Mesela Chandelier'den bu kadar gösteriyor da 5000 falan gems geliyor. Magic Bell'den de aynı şekilde. Laser Grid 2000, 3000, diğerleri işte 1500 falan vesaire. Bu şekilde arkadaşlar. Market muazzam gözüküyor zaten. Şuna bakın ya. Böyle bir market hiçbir private serverda gördünüz mü arkadaşlar? Harbi diyorum yani. Bu kadar iyi bir sunucu hiçbir yerde görmemişsinizdir. Guild sistemi var sanırım. Bakın guild sistemi çalışıyor. Ve guild savaşları oluyor. Guildleri iyi olanlara biz ödüller veriyoruz. Şirket özelliği yakında eklenecek, onu söyleyeyim. Kasino serbest. Ne bileyim admin olanlar kasino team'i açabiliyor. BGL satın alanlar zaten direkt zengin oluyor. Ucuza BGL falan satıyoruz. Bakın burada insanlar kasino oynuyor da burada hiç kimse yokmuş, durum bir bakalım. Ay evet, 3x herhalde burada oynanıyor. Bakalım, evet. Burada insanlar kasino oynuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada kasino admin olarak da bir sürü BGL kazanabilirsiniz. Yani sunucuda yapabileceğiniz her türlü etkinlik var. O yüzden katılmanızı, oynamanızı öneriyorum. Bu videoya like atmayı unutmayın. Like atıp private'deki dünyanızı yorum atarsanız herkese Blue Gemlock verilecek. Yani yeni başlasanız da beleş BGL'niz olacak. Daha ne olsun beyler. Harbiden bir sunucuda başka ne olabilir? Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.